Buket BENGİSU Hanım, merhaba, hoş geldiniz ödül törenimize.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok iyiyim, çok teşekkür ederim.
Şahane bir ortamda, keyifli bir andayız.
Çok
Yani çok güzel her şey. Siz de öylesiniz.
çok şıksınız, parlıyorsunuz gerçekten.
Sizin için özel ödül töreni için bu gece çok büyük bir organizasyona sevgili Özcan Bey'le ve MüzikOnair ailesi emek veriyorsunuz. Ben de o gece için özenmek istedim.
Çok onore olduk gerçekten. Gece hakkındaki düşüncelerinizi, hislerinizi alabilir miyiz sizden?
MüzikOnair zaten sektörde artık kendi ismini oldukça herkese bildiren bir kurum olmaya başladı ve çok güzel organizasyonlar, etkinlikler yapıyorlar. Bizleri de bunlara davet ettiğinde katılmak çok onur edici. Bugün burada hem e, basından hem de e, işte dizilerden, oyunculardan, şarkıcılardan çok adaylar var. Bakalım, ben de heyecanla bekliyorum kimler ödüllerini alacak. Hepimiz onlara alkışlayacağız.
Heyecanla beklerken o zaman. Biz de sizin yazın gelecek yeni projelerinizi heyecanla bekliyor muyuz acaba?
Valla bekliyoruz tabii. İşte Kırık Ayna, e, Yalan ve Sen Çıkınca Karşıma'dan sonra yazın e, yeni şarkılar geliyor. Böyle biraz bir taşınma süreçlerimiz <laughs> falan oldu tüm herkesin yaşadığı. O yüzden böyle biraz daha kendi içimize döndük. Öğrencilerimle konserim var. Onları yapacağız. Ondan sonra yaza değil ama sanırım kışa doğru. Yazın çünkü Bodrum'dayız. Bilenler biliyor. Bodrum'daki sahnelerimize bekliyoruz herkesi. Ama kışa doğru sonbahar gibi yeni şarkılar heyecanla geliyor.
O zaman yazın neşesini, yazın heyecanını sizden duyacağız. Bodrum'da mutlaka dinleyeceğiz sizi.
Ben de memnun oldum. Sağ olun.